Ne istiyorsun bizden?
Seni
Ben seninle hiçbir yere gelmiyorum. Git buradan, polis çağıracağım yoksa.
nasıl çağıracaksın ha? Nasıl çağıracaksın? Hadi çağır. Gülperi, hadi hazırlan gidelim.
Baba, bak korkutuyorsun bizi.
Bak bu çocukları nasıl yetiştirmişsin. Sus kız!
Bağırma kıza!
Anana yardım et. Eşyalarını toplasın. Biz ananla gidelim. Hadi hadi. Can! Nereye lan?
Hiç. Minna bakacağım. Minna yüksek seslerden korkar.
Tamam mı?
De çabuk çabuk çabuk.
Eyüp. Seninle hiçbir yere gelmiyorum, anladın mı?
Geleceksin. Hem de öyle bir geleceksin ki. Ha gelmeyin mi? O zaman ben bu çocukları alır giderim. Bir daha ömür boyu ne Bedriye'yi ne Can'ı göremezsin.
Beni sakın çocuklarımla sınama.
Ben Can. Hemen bize gel. Babam geldi.
Nasıl babam geldi?
Anam Aliye. Babam bizi buradan götürecekmiş. Ne olur gel. Kurtar bizi. Ben onunla gitmem.
Tamam, tamam oğlum geliyorum hemen. Ahmet, Eyüp, Eyüp Gülperi'nin evine gitmiş. Ben de oraya geçiyorum. Ha sen ekipleri yönlendir olur mu? Eyvallah.
Ya sen beni sınayın, sen beni yürü.
Dokunma bana.
Gülperi yürü diyeyim, benim sabrımı taşırma. Araba bekliyor. Hadi eşyalarını topla, hadi yürü.
Bırak beni. Seninle hiçbir yere gelmiyorum. Sen de hiçbir yere gidemeyeceksin. Hapse gireceksin. Yaptığım kötülüklerin hepsinin bedelini ödeyeceksin. Anladın mı beni? Bedelini ödeyeceksin. Al.
Anne!
Yeter!
Ya baba ne yapıyorsun sen?
Gülperi, ya şimdi bu evden benimle çıkarsın ya da çocuklarımın önünde öldürürüm seni.
Eyüp yapma. Bak böyle sevgi olmaz. Böyle silahla dayakla sevgi olmaz. Ben yapamıyorum. Ben seni sevmiyorum.
Ya ne anlatıyorsun sen? Ben seni seveyim, sen de beni seveceksin. Kalk.
Anne!
Seveceksin.
Anne!
Sen de beni seveceksin.
Anne bak ne olur.
Sus kız!
Eyüp. Bak oğlum bugün ifade verdi. Senin hakkında suç duyurusunda bulundu. Babası hakkında suç duyurusunda bulundu. O çocuk neler yaşadı biliyor musun? Nasıl vicdan azabı çekti. Yapma. Çocuklara bunu yapma. Nasıl korktu çocuk?
Yeter! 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 Araba bekliyor. Bu kalp benim için atmıyorsa atmayacak.
Eyüp indir o silahı bak. Çocuklar çok korkuyor.
Seni öldürmeden Buradan bir yere gitmem. Kadir!
Baba!
Babacı! Babacı! Kadir!
Eyüp. Eyüp dur Kadir. Kadir!
Geldiğin iyi oldu.
Kadir! Kadir dikkat et. Eyüp yapma ne olur.
Buraya kadar Eyüp Taşkın. Bitti.
İfadesini hastanede alacağız.
Ben de geleceğim.
Annem nereye?
Minnan bakacağım. O korkmuştur şimdi.
Tamam.
Anne, bir şey soracağım.
Sor kızım.
Hasan, babam için neden ifade verdi?
Kadir'in arabası bozulmuştu ya.
Evet.
Onu biri yapmış.
Yani?
Yani Hasan da bunu öğrenmiş. Sonra da ifade vermeye gitmiş. Baban yapmış. Kadir'i öldürmek istemiş.
Nasıl yani? Şimdi benim babam annemi, kardeşlerimi döven, insanları öldürmek isteyen biri mi yani?
Kızım biliyorum kabul etmesi çok zor. Ama ana babamızı seçemiyoruz işte. Babanız hiçbir zaman o hatırladığınız adam olmadı. Eskiden de çok şey yaptı da siz üzülmeyin diye söylemedim. Bizden ayrı kaldığı zamanda da öfkesine öfke eklenmiş. Al işte gördün, kontrolden çıkmış artık.
O zaman niye geldi? Ne istedi bizden anne? Biz alışmıştık onun yokluğuna. Acımızı içimize gömmüştük. Niye geldi kendini sevdirdi bana? Niye kahvaltılar hazırladı? Saçımı okşadı. Niye ben seni herkesten korurum diye söz verdi? Ya ben ona inandım. Umutlandım çok. Ondan hep babamın yanında durdum. Ben sana neler söyledim babam yüzünden. Bir babam var. Beni sevecek, koruyacak. Hep beraber olacağız diye düşündüm ben. Madem babalık yapmayacaktı, neden geldi o zaman?